Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir düğün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin üşüştüğü yersin. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İl Genel Meclis Başkanım, şehit ve gazilerimizin saygıdeğer aileleri, kıymetli protokol üyeleri, değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer Kaman halkı, yarınımızın teminatı sevgili öğrenciler. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümü ve Şehitleri Anma Günü çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Programın akışını arz ederim. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesi, kapanış. Çelenklerin sunulması, Kaymakamlık çelengi arz ederim.
İleri marş!
İleri marş! Kayıt! Geri bak! Sola dön! Yerlerinize marş marş!
Şimdi sizleri başta güzel yurdumuzu bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Bayrak. Flama. Al.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Programımız saat 10.15'te yapılacak olan Hacı Pınar ve Cuma Mahallesi Şehitliği ziyareti, sonrasında 10.45'te İlçe Halk Kütüphanesi Konferans Salonu'nda anma etkinlikleriyle devam edecektir. Arz ederim.